sayın milletvekilleri, sizi sevgi ve saygılarımla selamlayarak 5. devrenin ikinci senesini açıyorum. Derhal söylemeliyim ki, bu seneki çalışmalarımız da memleket ve millet işlerinde yeni eğilikler ve ilerlemeler yapacağına Taniyim. Geçen yıl Türk milleti huzur ve sütun içinde milli ve insanın ülkeye aşk ile koşan kuvvetli ve çalışkan bir varlık gösteriyordu. İdarede ve adliyede yeni kanunların ve yeni teşkilatın vatandaşı sevindiren neticeleri görülüyordu. Ekonominin her sahasında ve memleketin her tarafında Türkler kendilerine ve devletlerine tam bir güven içinde çalışıyorlardı. Cumhuriyet yeni ve sağlam esaslarıyla Türk milletini emin ve metin bir istikbale koyduğu kadar asıl fikirlerde ve ruhlarda yarattığı güvenlik itibariyle bütün yeni bir hayatın müjdecisi olmuştur. Zat-ı Şahenlerini Türkiye kabul dolayı çok nasip ve batıyoruz efendim. Ben ne ayak hoşbaktım. Bu... E arzuyu birine çıbarım bir muvaffak oldum. Ve sizi <laughs> Çok teşekkür ederim efendim. Evet. Çoktan beri teşhir bir şahınızı intizar ediyorduk efendim. Büyük hasretle ve, ve bilim samimiyetle. Çok mesuduz ki o mülakat gününe malik olmuş bulunuyoruz. Ben de size şayet bilirsiniz ki... ...bir şey sizin himayende Kusus'un önünde Erdoğan'ın geleceğim Türkiye'ye. Çok teşekkür ederim. Ziyaret edeceğim. Teşekkür ederim. Tabii arkadaşlarımız çok eski zamandan Çok eski senelerden beri başlamış bulunuyor. Bunu şahsen birbirimizi tanımak suretiyle şüphesi çok kuvvetlenileceğiz efendim. Ve e, fiyat şayet ölmüştü sadık.